Merhaba sevgili akrepler. Mart ayı burç yorumlarıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. yirmi Mart tarihine kadar Güneş Balık burcunda sizin beşinci evinizde. beşinci evin konularına bir bakalım. Aşk, şans, çocuklarınız, yatırım araçlarınız, eğlence hayatı, hobiler, sahne sanatları. E ne de olsa aslanın evi, keyiflidir güneşin aslanda olması, beşinci evde olması. Bu zaman diliminde yeni bir hobi edinebilirsiniz, bir yeteneğinizi keşfedebilirsiniz. Aşk hayatınız canlanabilir, çocuklarınızla ilgili gündemleriniz oluşabilir. Şans ve para gibi konularda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz diyeceğim. Fakat orada bir Satürn faktörü var. Bazı konularda, çözümlemek istediğiniz bazı konularda size hem destek hem de her şeyi doğru yerinde ve zamanında yapmanız için bir takım zorlamalar getirecektir Satürn orada hayatınızda. on Mart'ta yeni bir e, ay tutulması var. Burası da keyifli. Belki yeni bir yatırım fırsatı elde edebilirsiniz. Böyle bir şans çıkar, kazanımları sizi mutlu eder. Belki bir çocuk haberi alırsınız, belki bir bebek haberi. Çocuklarınızla ilgili keyifli gelişmeler yaşayabilirsiniz. yirmi beş Mart ay tutulması sonlanma enerjileri barındırır. Etkileri eksi üç ay artı üç ay olarak kabul ediyoruz. İş hayatınızla ilgili bazı değişimlere hazır olun. Bu değişimleri birçoğunuz deneyimlediniz belki ama e, bu ay tutulması etkisini zamana yayacağından önümüzdeki dönemlerde işte neler yaşayabilirsiniz? Mesela iş yeriniz taşınabilir. Yanınızda çalışan biri işten ayrılabilir veya siz iş değiştirebilirsiniz. Siz bu etkileri kişisel haritalarınızda yer alan gezegen yerleşimlerine ve aldığı açılara göre yaşarsınız. Biz burada sadece yaşayacağınız konulara değinebiliyoruz. Burası önemli. Evcil hayvanlarınızla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Sizin fiziksel ve ruhsal sağlığınıza daha çok önem vermeniz gereken bir dönem olabilir bu dönem. Hepinize sağlıklı, keyifli bir Mart ayı diliyorum.